Batu sen neden korktun?
Buradan tuttum.
Televizyondan mı korktun sen? <laughs> Televizyondan korkulmaz ki ama.
Ama.
Hı.
Ama.
Hı. Korktun mu sen?
Evet tuttum.
Kimin yanına kaçtın?
Annem de kaçtım.
Sonra?
Hı?
Sonra kimin yanına kaçtın?
Televizyonun.
Benim yanıma kaçtın. Hı. Rahat mısın şu an peki? Batu.
Ama burada nereye gidiyor?
Ee, bir şeyler yapıyorlar. Arkamızda da kaktüs detayı var bu arada. Batu.
Ne?
Sen bir daha üstüne kakaolu süt dökecek mi?
Hı?
Dökecek mi?
Evet döktüm.
Dökmeyeceğim. Dökmeyeceğim. Üstüne dökmeyeceksin. Tamam mı? Üstüne dökmeyeceksin. Yerim yoksa seni, tamam mı?
Ama bu ne, bu ne?
O telefon. Seni çekiyorum şu an. Gül bakayım. Kapatayım mı? Kapat.
Kapat, kapat.